Herkese yeniden merhabalar sevgili aslan burçları, hepiniz kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün güzel bir Temmuz ayı için güzel bir kurşun dökümü gerçekleştireceğiz. Şimdiden her birinize hayırlı güzel bir Temmuz ayı diliyorum. Eğer aklınızda planlarınız, niyetleriniz varsa ya da birileri varsa aklınızda, onları da tekrardan niyetlerinize dahil etmeyi unutmayın. Hepinize hayırlı bir Temmuz ayı dilerim. Aslan burçlarının niyetine. Evet sevgili aslan burçları, güzel bir ay olsun dileyelim. Şimdi şöyleydi. Benim burada gördüğüm en net ki herkesin görebileceği şey şu uzunluk durumu. Ve bakın sanki şu kısım, yani uzun olduğu için şu ağız kısmı hem deve diyebiliriz. Ki deve para demektir. Hem de yüklü paraları anlatır. Gelen paraları anlatır. Bu bir. İki, yani bu tabii ki hem bir yerden miras bekliyorsanız, işte mahkemeleriniz varsa veyahut da işte kira geliri gibi gelecek her türlü parayı, bir para vermiştiniz, borç verdiniz, bu borcun geri dönüşü gibi olayları anlatır. Bu bir. İkinci olarak da deve evlilik demektir ya da çok ciddi ilişkiler demektir. Hani yeni ilişkiler kurulabilir ve bunlar e, ciddi bir şekilde ilerleyebilir. Aileler evet bir şeyleri onaylayabilir ya da ilişkiniz daha ciddi boyutlara doğru ulaşabilir. Evlilik hayatında da genel anlamda sizin adınıza, karşı tarafı bilemem ama sizin adınıza mutluluğu anlatıyor. Bu var. Bir de arkadaşlar deve yolculuk demektir. Çünkü bir yerden bir yere sürekli giden bir hayvan ve sizin de bu Temmuz ayında yer değiştirebilirsiniz, taşınabilirsiniz. Bunun ihtimalleri evlilikle, eğitimle, iş icabı, gezmek için, yani bir şekilde bir yerlere gidebilirim ama kesin değil. Ama evet şu anda yer değişimleri, hem şehir değişimleri hem ülke değişimleri hem de iş değişikliği gibi bazı değişiklikler, farklı şehirler, ülkeler birazcık ki ilçe de olabilir, konuşulmaya başlanabilir. Bu bir. İkincisi, burada bir dinozor görüntüsü gibi bir şey var. Dinozor e, geçmiş demektir. Siz artık geçmiş arkadaşlar geçmişte bırakmışsınız. Ama belki Temmuz ayında son kez birilerine, geçmişten birilerine ya da bazı olaylara, işte geçmişte bir evlilik yapmıştım. Buradaki gündem ne? Evlilik tekrar olabilir. Evet, bir şans verilebilir. Bir eğitim konusuna tekrardan belki Temmuz ayında şans veriyorsunuz. Daha önce denediniz, olmadı. Şimdi belki bir şeylere, çocuk olabilir, paralar, yatırımlar, ameliyat, hani bu tarz şeylere tekrardan bir şans verebilirsiniz. Ama hayatınızda kal- kalacak ve bunun devamı gelecekse, onun haricinde yani iki gün kalıp üç gün gidecek insanlar zaten ya da işler, konular Temmuz ayında karşınıza çıkmaz. Bakın devede söylediğim şeyler evlilikti, paraydı, bir yerden bir yere gitme olayları iki gün olup da sonra öf sıkıldım denilecek şeyler değil. Bakın uzun süre hayatınızda öyle de böyle de etkisini hissedebileceğiniz olaylar. E, haliyle de dinozor olayıyla, yani geçmişten gelen insan ya da olaylar e, hani kaldım mı artık kalır hayatınızda. Kısa dönemli şeyler çok fazla karşınıza bu dönemde çıkmaz. Yani Temmuz ayında çok fazla karşınıza çıkmaz. Demek ki Temmuz ayı birçok konuda artık böyle sağlam adımların atılabildiği bir dönem. Onun haricinde söylemek istediğim bir şey var. Bakın burada bir, nasıl diyebilirim, aslında karidese benziyor ama karides çok fazla değil. Biraz daha şurada görmüş olduğunuz deniz kabuğuna benziyor. Bu normal deniz kabuğuna, yani şuradaki deniz kabuklarından biraz daha farklı. Bu kadar farklı yapıda olması ki normalde deniz kabuğu biraz daha huzuru anlatırken bu biraz daha içsel huzuru, kendi ruhunuzda yaşadığınız huzuru, kimsenin bilmediği bir konuda ya da halindeki insanların, işteki insanların bilmediği, kendi içinizde stres yaptığınız, belki çocuğunuz için stres yapıyorsunuz, belki dışarıdan bakıldığında kakara kikiri yapıyorsunuz, eğleniyorsunuz, gülüyorsunuz ama kim bilir içinizde ne sıkıntılarınız vardır. Yani aklınızda kim bilir geceleri neler dolaşıyor, niye sıkılıyorsunuz, neyi stres yapıyorsunuz. İşte bunlara kendi içinizde cevap bulduğunuz bir dönem olabilir, bu bir. İkincisi, burada böyle kundaktaki bir bebek gibi bir görüntü var. Bu da sizin yeni bir başlangıç yapmanızı ama başlangıçtan öte artık bir şeyleri görüyoruz. Yani başlangıç dediğimde biraz daha başvuru varsa bu bebeğin olması, kundaktaki bebekte e, başvurunuzun cevabı gelir ve sonucunuz hazırdır. Bunun gibi olayları anlatır. Yani gelişim gösteren olayları, bir şeyler varsa işte ilişkimiz gelişecek mi, olduğu yerde mi kalacak, devamı geliyor mu bu olayların, yoksa kaldığımız yerde kaldık mı? Bunları görebildiğiniz ve genellikle de hani gelişme yaşayacak olayları anlatır. Bir de bir ayakkabıya benziyor ama ayakkabı düz taban değil. Bakın şöyle hani e, yürüyüş ayakkabılarının ucu biraz daha normal düz ayakkabılardan biraz daha farklıdır. Tabanı ta yukarıya doğru o burun ucuna kadar çıkar. Bu da biraz daha onun gibi. Demek ki sizler yoldasınız, devam ediyorsunuz bir şeylere ki sadece yürüyüş değil, biraz daha koşmak. Yani sizler emekleme olayını geçmişsiniz. Yavaş giden şeyler bu dönemde demek ki hızlanmaya başlıyor sevgili arkadaşlar. O yüzden maddiyatınızı, maneviyatınızı yani ona göre ayarlayın. Çünkü sizin ya biz birkaç sene evlenmeyi düşünmüyoruz derken bir şey olur, bir hastalık, bir şey olur. Ya hani görmek istiyor aile büyüklerimiz bir an önce, hemen erkene çekelim.
Gibi. İşte madem senin böyle böyle bir olayın var, bir yere gideceksin, o zaman evli olarak git, evlenelim. Bakın ne oldu? Geri çekildi. Çok sonraya planladığınız mal mülk olaylarınız çok erkene gelebilir. O yüzden bir şeyler hayatınızda sizin düşündüğünüz zamanlardan, tarihlerden daha erkene gelebilir. Erken doğum bile olabilir. Yani o kadar bir şeyler erken görünüyor. Onun haricinde burası çok bu arada şey daha düz, daha rahat, daha kolay görünürken burada işler biraz daha farklı. Burada özellikle bir yay ya da koç burcuyla özellikle, ki ben daha çok yay olduğunu düşünüyorum. Bir terazi de olabilir. Bu saydığım burçlarla aranızda arkadaşlar bir anlaşmazlık varsa üçüncü bir kişi gelip ya siz niye kavga ediyorsunuz? Siz ikiniz de aynı şeyden bahsediyorsunuz. Yarısı senin, yarısı senin. İşte ikiniz de farklı işe verildiniz. Yani nedir anlaşamadığınız? Ee, hiç böyle yapmayın. İşte gelin sizi barıştırayım diyen bir insan olabilir ve sanki barışıyor gibisiniz. Bu bir. İkinci olarak da birincisi yay burcu hedef demektir. Terazi burcu ilahi adalet demektir. Hedefiniz ister evlilik olsun, ister para, ister iş olsun fark etmeksizin sizin hakkınıza girilmiş bir olay varsa bu dönemde hakkınızı alabilirsiniz. İlahi adalet demek ki tecelli ediyor ama sizin hedefinizle alakalı. Yani artık hedefiniz her neyse burayla alakalı hak ettiğinizi alabileceğiniz bir dönemdesiniz. Şurada bakın bir e, düz alan var. Düz alan demek tahmin edeceğiniz üzere düzlüğe çıkmak demektir. Buradaki karmaşa, işte ben yukarı çıkmalıyım, ben yükselmeliyim, hayır sen aşağıda kalacaksın, seni ezeceğim gibi böyle rekabet olayların olmadığı, e, biraz daha rahat, burada da söylemiştim zaten o deniz kabuğunda içsel anlamda bir huzuru yakalayabildiğiniz alanı anlatıyor. Burada önemli bir konuşmanız var bu arada. Şöyle göstereyim bakın. Biriniz buradasınız, biriniz buradasınız. Karşınızdaki insanın güneş yükselen ay burcu balık olabilir. Muhtemelen duygusal bir konu hakkında konuşuyorsunuz. Buraya geldiğimde ki bu duygusallık bu arada hani iş görüşmesine gitmişsinizdir. Anne babadan bahsedebilirler. Çocuk var mı? Bundan bahsedebilirler. E, duygu dünyanızdaki bir şeyler, hani sizin psikolojik durumunuz nasıl, sizi etkileyen bir şeyler var mı? Belki bu tarz bir şey görüşüyorsunuz. Belki aşk konuşuyorsunuz. Hani o yüzden birazcık daha duygular var. Çok böyle aşırı ciddi, ciddi bir ortam olabilir ama ciddi bir konuşma yok. Biraz da hani günlük konuşma gibi görünüyor. Buraya geldiğimde bakın burada birkaç tane şu boncuklar zaten hani söylüyorum. Bunlar bir, iki, üç tane hedef var. Hepsi farklı kollardan geliyor. Ve ben burada bir tane bakın iğne buldum. Yani birazcık kıskançlık olabilir. Ee, diyelim sizin hayatınızda güzel bir şey var. Ailenizdeki diğer bir iki insanın daha hayatında çok güzel şeyler olabilir. Siz iki üç kişilik bir arkadaş grubusunuzdur. Hepinizin hayatında teker teker ayrı güzel şeyler oluyordur. Ve dışarıdan birilerinin birazcık o iğneleri size doğru, okları size doğru dönebilir.
Bu kısma geldiğimde hayatınızdaki bazı boşlukları, özellikle cüzdan olarak ya da resmi olarak bazı boşlukları ve zaten kalp var burada, yani maşallah diyorum. Çok tatlı bir kalp. Aşk hayatında varsa bir boşluk, burayı doldurabileceğiniz bir dönemdesiniz. İki tane boşluğunuz var. Ben buraları aslında söyledim size. Şu şekilde. Delik demek cebinizden bir şeyler gidebilir. Ama Temmuz ayında dikkat edin. Hatta dedim ya, bir şeyler çok erken gerçekleşebilir. Bu yüzden mümkün olduğunca hani paranız varsa tutun. İşte üç sene sonra olacak, şimdi harcayalım elimizdekini. Hayır, biraz tutmaya çalışın. Bir en azından şu Temmuz ayını atlatın bakalım. Belki bir şeyler Ağustos'un birinde para yatıracaksınız. Ağustos'un birinde şöyle bir olay var ama ücreti bu. Ya da şöyle bir boşluk oldu. Siz kalkar aman üç beş sene sonra olacak diye hemen boşluğunuzu doldurmayın. Kendinizi mümkün mertebe en azından manevi anlamda hazırlamaya çalışın. Dediğim gibi hani böyle bir şeyler erkene çekilebilecek şeyler varsa özellikle. Onun haricinde çok fazla bilinçaltınızı dolu görmedim. Çünkü her şey bilinç düzeyine çıkmış. Bir şeyleri daha yapmaya ve konuşmaya başladığınız bir dönemdesiniz. Burada çok fazla bir olay yok. Sadece bir e, şurada şeyiniz var. Tutma yeri, o şey kenarı ve ucu belli olan bir silah, silahın ucuna bağlı bir lale var. Bu bir arkadaşınızla yaşayabileceğiniz bir çatışma olduğunu ve bu çatışmayla beraber arkadaşlığın bitip bu kişi hayatınızdan resmen yani çıkarıp attığınızı, bir daha da hani görüşmeyeceğim yani lanet olsun diyebileceğiniz bir insanın varlığından bahsediyor. Benim sizler için sevgili dostlar söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.